Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda semizotu turşusu yapacağım. Ee, burada bir tutam bahçemden toparladığım semiz otlarım var. Burada bir salkım şöyle göstereyim güzelce koruğum var. Bu arada koruğu ne olduğunu bilmeyenler vardır belki. Yani üzüme benzeyen, tadı ekşi olan, salatalarda, yemeklerde kullanılan bir asma türü. Bu da bir asmadan oluyor arkadaşlar. Bunu uzun süre e, koparmazsanız, e, asmada kalırsa bu da siyah bir üzüme dönüşüyor. Üzüm olarak da tüketilebilir. Ama bu şekilde yeşil koparırsanız bu ekşi olarak kullanılır arkadaşlar. Ve burada bir yemek kaşığı sarımsak sosum var. E, sarımsak sosunun ne olduğunu bilmeyen vardır belki. E, ben daha önce sarımsak sosu videomu çektim. Kanalıma koydum. Ararsanız sarımsak sosumu da e, videomdan bulursunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, şu e, semizotunun yapraklarını şöyle tek tek koparacağım. E, biraz sıkıntılı gibi görünüyor ama sıkıcı, sıkıntılı değil. Çok zevkli. Bunu çocuklarınız bile yapabilir. Hatta çocuklarınız buna oyun gibi değerlendirebilir. Bunları çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. Hepsini koparacağım. Arkadaşlar semizotlarımın hepsini de kopardım tane tane. Şöyle gördüğünüz gibi bu semizotları evinizde çiçeklerinizin dibinde bile çıkar. Evinizde eğer bahçeli ise çiçeklerinizin dibinde bile çıkar. Hiç ziyan etmeyin. Tamamen doğal. Hemen koparın arkadaşlar. Salatası da var bunun, yemeği de var, turşusu var ve bütün hepsinin videosunu çektim. Kanalımda var. Ararsanız hepsini bulursunuz arkadaşlar. Şimdi sarımsak sosumu şöyle tabağıma koyuyorum. Ve koruğumu dövdüm. Yarım bir bardak koruk ekşim çıktı. Fakat ben yarımın bardağını aldım. Hepsini kullanmayacağım. Fazla gelir. Onu şöyle bir e, sarımsak sosumu koruk suyumla açıyorum. Eğer diyorsanız benim koruğum yok, ben koruk bilmiyorum, bu turşuyu yapamaz mıyım? Yaparsınız. Limonla da bu turşuyu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsak sosumu şöyle güzelce açtım. Ve bir bardak da su koyuyorum. İçme suyu.
Tuzu da damak tadınıza göre koyun. Ben şimdi koymayacağım. E, tüketirken e, servis yaptığım zaman tuzumu koyacağım. E, çünkü yemeğe daha biraz var. Semizotlarım e, erimesin diye tuzumu en son koyacağım. Cacığı da oluyor arkadaşlar. Yani yoğurtlu, sarımsaklı cacığı da oluyor, salatası oluyor, yemeği de oluyor. Yani çok yemeği oluyor. Hepsinin videosunu çektim. Kanalımda var. İsterseniz hepsini de bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz biraz daha su koyabilirsiniz. Ben daha fazla koymayacağım. Benim için yeterli. Hepsi bu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.